Arkadaşlar hepinize merhaba. Brawl Stars'a giriş yaptı. Zor mu yaptın kardeşim? Bu arada benim yeni hesabımı göstereyim ben.
Başlıyoruz. Kardeşim de geldi.
Bak bu Süper'de E D I D giriş yap var ya, o benim ikinci hesabım.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba.
Ben ona giriş yapamadım çünkü şifreyi unuttum.
Var. Bir haftadır oynamıyoruz Brawl Stars'ı.
Aa, bu ne? Evet.
Dükkanı tıklasana kardeşim. Bir sürü yengeç parası var.
Dur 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 dur.
Kardeşim tıklasana.
Ha? Dükkana mı?
Yengeç parasını tıkla.
Tıkladım. Tamam.
Yenilenmiş. Çünkü biz hiç bir haftadır oynamadık arkadaşlar.
Oha, oha, bayağı var.
Oo, yengeç parası geldi.
Daha 12 gününü geçmeden var.
Bitireceğim resmen. 11. güne geldim.
Bağlanabildin mi?
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi hepsini toplayacağız. Hepsini toplayacağız. Siz de bir hafta oynamazsınız, böyle kazanırsınız arkadaşlar. Ben dayanabildim.
Bir hafta oynamadım. Bu kadar gelmesinden.
Dayandık yani arkadaşlar, dayanabildik. Hiç video çekmeden. Ay 500 mü?
Yenilenmiş.
Oo, 500'ü fark etmeden almışım.
Bazı şeyler görev yeni gelmiş.
Bak 20. günde 1000 tane var. Bak kesin 20. günde 1000 tane var.
Evet arkadaşlar bakalım.
Bakayım, bak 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 bak. 20. Bir şey yok.
Kardeşim konuşuyor. Her zaman kardeşim konuşuyor.
25. günde de bir şey yok. Bak Brawl Stars bize hediye olarak 9. günde 500 vermiş.
Yok. Bana sadece 11'e kadar oldu.
Ben de.
Bakayım hadi.
Bini geçti oğlum.
Oo, ne kadar güç puanım var oldu benim bu ara.
1000 mi? Ya benimki 1000'i geçer.
Binlerde puan.
3000 oldu benimki bir kere. 9000 olmuştu.
Ben de aşamada oynayacağım ama aşamada da aynı şeyi seçeceğimi bilmiyorum. Yani bir tane karakteri yükselteceğim. Yetiyor bu ama para yetmiyor. Aa!
Altı olmuştu.
Yok aman. Ana bundan bir şey almadım.
Ücretsiz bir şarj alabilirsin bu arada. Ben El Primo'nu ondan aldım.
Star hediyesi gelse güzel olacak.
Bu arada arkadaşlar ben Grom açıyorum.
Evet.
Grom'u açacağım ben.
Star hediyesi gelince güzel olur değil mi?
Grom'u, Grom, Grom, Grom'u ben çok seviyorum.
Çok güzel olur.
Ne?
Bak bana Aa! Grom'u seçeceğim kardeşim.
Evet, çünkü Grom'u çok seviyorum. Unutsun attı.
Evet, bu güzel. O zaman ben hemen Yük'e seçeyim.
Ben Star Hediyesi'nden Bibi açtığım için Bibi yok.
Sen de Leon seç, başlayalım. Hı?
Buradan çıkacağız mı?
Ya neden ben?
Dur. Dur. Arkadaşlar lütfen 10 saniye öne alın.
Neden ben?
Evet arkadaşlar. Spike mı olsam Leon mu olsam?
Leon.
Bak benimki 1000'i geçmiş.
Leon.
Dur, en çok Spike sattı ama.
Aa dur, ben de böyle orman. Kardeşim de sokak kedisi Leon da bak. Bak orman. Orman.
Evet. O zaman
Ayım olduğu için arkadaşım.
bunda ne var? Sihir dalgası, gizemli eşya. Gizemli ilk defa alıp görüyorum gizemli eşyayı.
Aynen kardeşim bir şey alıyor.
Evet ama alacaktım ya.
Sisli dalgası gizemli eşya. Bakayım Leon.
700 tane altın lazım.
Onun sis bombası 2 saniye daha uzun sürer. Hadi.
Abi bir tane daha yükseltebilirim. Bu ne?
Sen normalde bunu seçmişsin bak. Evet arkadaşlar, normalde kardeşim bunu seçmiş. Bunda benim bir dakika Rosa kostüm alacağım.
Bence... Hadi. Hadi ben Leon'u seçtim.
Evet arkadaşlar, bu videoda Rosa bundan alırım. Şunu da alırım sanırım yeterse. Ama bunun emojisi falan.
Arkadaşlar bu arada ben yeni hesapta oynuyorum.
Yani animasyonları çok güzel. Bu da güzel.
Yeni hesapta oynuyorum. Ama yani Brawl Stars'ta değil.
Mantis Rosa ama tam benziyor biraz Rosa.
Böyle Google'e yeni hesabımdan oynuyorum.
Normal Rosa. Bu hem taktik veriyor yani şeyi.
Google'da gösterim yani okumayı bilmiyor yani okumayı biliyorsunuz inşallah ya da bilmiyorsunuz da çabuk öğrenirsiniz.
Takımda.
Bak Google nerede? Bak buradan şu Google var ya, ona tıkladığımda şuradaki K'den hesap yani dur. Bunlardan birine tıklayıp normal hesabımı bulabiliyorum.
Bir dakika ben mesela evet arkadaşlar çıkıp tekrar çıkacağım. Bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım arkadaşlar.
Şöyle atayım.
Hemen bak. Google'a şu hesabıma bulmak istiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben bu mesajı herkese yazıyorum.
Google hesabıma
Yani like atanlara yazacağım.
Google hesabıma bu ya neden olmuyor?
Like atmayanlara
Neyse olmuyor.
bu olmasın da. Bu olmasın da. Bu ve bu olsun like atmayanlara ve abone olmayanlara.
Bakayım. Döndü mü? Evet arkadaşlar. Size bu olduysa kopyalayın sizin için.
Abone olup like atmayanlara da bu.
Şöyle kopyalayın.
Like atıp abone olmayanlara da
Kopyala. Ha.
bu.
Şimdi Brawl Stars'ta kardeşime söyleyeceğim.
Ama hepsini yapanlara bu, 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 bu yapacağım.
Dur beni atmadın. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir şey oldu.
Evet, şimdi ben de gönderdim.
Şimdi tamam.
Aa bak gözüktü.
Biraz beklettik.
Yeminle gözüktü arkadaşlar.
Evet.
El Primo.
Ay.
Bakın hiper şarj yaptım. Şöyle bakarsak da hiper şarj oluyor.
Tamam. Evet, yazdım. Evet arkadaşlar, böyle Google'da kopyalayabiliyorsunuz.
Neymişi?
Mesela ben şimdi şöyle bir şey yapalım.
2000 yapmam lazım.
Emre derim, profillerim.
Tüm hesaplarımızı için ne?
Aa, olmuyor. Bunu kopyalayamıyorum.
Ben şeye gidip yani şey Sultan ya.
Şöyle tekrar Google'a girelim.
Sen ne yazdın?
Yeni Zarfat yeni siparişi verdi yani.
Evet. Google'dan arkadaşlar, böyle Google'dan arkadaşlarınıza böyle taktik vermek için tamam bak. Tekrar Google'a giriyoruz.
Şeyden geçiyordu. Yeni
Şimdi burada Brawl Stars, mesela Brawl Stars nasıl farklı hesap açılır diyeceğiz.
Şimdi
Sonra
Aa iki nereden çıktı?
evet. Ya kopyalanmıyor.
Dünyayı
Ya kopyalamak istiyorum, neyse.
Hadi ben balle oldum. Hazıra tıkladım.
Kopyalanmıyor bir şey. Biraz saçma öyle.
Ben de sipariş.
Ne yapacağını da iyi bilmiyorum.
Bak bende 3000 var. Eğer 5000 olursa oynayamaz. Ama dur 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bunları kopyala diyeceğim şöyle. Hemen kardeşim bir şeyler sayıyor.
Oo! 400 milyon olursa da Sünger Bob El Primo kostümünü verecekmiş.
Ben Sünger Bob Primo'yu denedim. Vallahi güzeldi. Evet arkadaşlar, kopyaladığım şeyi buraya koyuyorum.
Ben deneyebilir miyim ya eğitim alanında?
Evet.
Bak savaşıyordu. Vuruşlarına şöyle bakayım. Evet. Oğlum bende zaten hiper şarjı var.
Yürü.
Hiper şarjına tıkladım.
Çok yardım yapabilirim.
Atlayışı tabii mor olacak.
Evet. <laughs> Kardeşim oynuyor.
Ve böyle atlayışı bayağı güzel. Bakın şimdi arkadaşlar. Sana biçimin nişan al kanka. Sana biçimin nişan al.
Ben de deneyeyim sizler için.
Kanka sana biçimin nişan al. Aa bak kalkan var. Daha az oluyor.
Evet. Şimdi multiyi yükseltelim.
Ben oraya atmak istememiştim doğrusu. Evet. Sen de mi alıyorsun kardeşim?
Evet. Böyle oluyor bu ulti. Multisine bakalım tekrar. Multisini şuradan açalım. Ben geldim.
Abi yahu.
Bitirdi videomu benim.
Bitirmedim.
Bu arada arkadaşlar hiper şarjınızla atladınız ama hiper şarjınız bitmek üzereydi. Ve de ondan sonra da böyle çıkıyor.
Şu anda Mbappe'yi izliyorum. Şu anda Mbappe'yi izliyorum.
Yani böyle mor şeyler çıkıyor. Ama atladığınızda böyle Sünger Bob gibi oluyor. Hilesi de işte. Ama hile de olmayabilir. Yani ben Brawl Stars'ı bir haftadır oynamıyorum. Hadi kanka bu.
Bir kişi izliyor bak.
Bundan sonra da PUBG oynayalım mı?
Olur.
Şuraya atladım. Doğru mu atladım? Doğru atladım. Evet kardeşim de yani video çekmiyor da beni izliyor. Kaybetti. Hadi üçüncü savaşa başladık. 1 TL'ler miydi? Ya da 1 TL'lik oyunu da çekerim. 1 TL ismi. Ya Crow ben Crow yerine Leon'u seçmiştim ya.
Yani arkadaşlar biliyorsunuz bir hafta bir şey oynamadık.
Bu kimden geliyor?
Şuraya at. Aa bak oraya atma, oraya atma.
Niye böyle bir bakayım
Oraya zıplamam lazım benim. Oraya zıplamam lazım. Oraya zıplamam lazım.
Yani biraz ellerim ağrıdı.
Hadi bismillah.
Kurmayı çıkartamıyor.
Bu arada ben böyle attığımda bak meteor da yayılıyor.
Ne alaka? Bir baksana.
Aa bak Moe.
Yazın da o böyle.
Hayır Colt.
Evet. Bilmiyorum niye bilmiyorum.
Hayır.
Sana denk geliyor.
Evet böyle. Yani oynamaya geliyorum.
Tamam, ben kızdan
Benim üstüme atladı.
Sayfasına yaptım ben.
Moe çok güçlü. Ben de Moe'yi seçeceğim.
Öldürecek ya.
Kızların sayfasına yaptım ben. Ay tamam, sustum ben.
Bak bu sefer bak kazanacağız bak yemin ediyorum.
Yani bir şey yaratacak mısın?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu merak ediyorsanız bu düello, bu düello arkadaşlar.
Ne buldum söyleyeyim mi?
Ne buldun?
Kendi banlandığım hesabı buldum. O hesaba ben bu hesabı suyla yazdım ya ben. O hesabı aslında o hesabı buldum. Banlanmıştım. O hesabı da kaydetmiştim. Sonra bu hesabı döndüm. Ona girebiliyor muyum bilmiyorum. Ama en az kupalı olmuyor.
Bu arada bak günlük hediye lütfen fazla olsun.
Ben
A5 kredi mi? Çok fazla ya. Çok fazla, çok fazla, çok fazla. Şaka yaptım ya, çok az.
buradaki hesabıma gireceğim.
Bu ne? He. Kapalı mıydı?
Yok bakalım.
Hadi akşamında oynayak. Ya ben bundan sonra yani ben şimdi 1 TL'yi oynayayım ya.
Evet arkadaşlar.
1 TL'yi oynayacağım.
Bir dakika.
Mikrofonu kapatıp arkadaşlar 1 TL'lik oyunu oynayacağım. Neredeydi ya? Nerede?
PUBG oynayalım.
Bu videoda söz oynayacağız.
Yüksek Clash Legends.
Tam da onda da çok reklam çıkıyor ya.
O zaman bana katıl, ben de hiç reklam çıkmıyor. Ya da sana katıl, ben video çektiğim için reklam çıkmaz ya.
1 TL'yi bul. Ya bunu seçmeyeceksin ya.
Evet.
Şimdi oyun diyeceğim. Benim en sevdiğim oyun arkadaşlar tabii ki senin çek o kadarını okudum ya. Bu oyun arkadaşlar. Senin Hawk. Senin Man. Ha senin Man'mış. Böyle ben komik hareketler de yapabiliyorum. Hadi hadi. Allah. Yahoo. Düşüyordum. Bakın ben en çok bunu istiyordum, şapkalıyı.
Bunlar elektronik piller ama Burcu bak sipariş alınır diyor.
Arkadaşlar mikrofonu kapatabilir miyim?
İstersen getirsin.
Yani çok çok konuştuğum için böyle sıkılıyorum. O yüzden kapatacağım. Arkadaşlar şu anda ben uzaydan mıydım? Öl ya öl. Hadi.
Arkadaşlar bu son tur olsun 1 TL'lik oyunda. Çünkü ben Pixel Craft Legacy oynayacağım. PUBG ve Minecraft'ı da oynarız ya. PUBG ve Minecraft'ı da oynarız. Top Top'tan ismimizi söyleyebiliyoruz sesli mesaj olarak. PUBG var onda. Yani Top Top'ta. Ama oynayamıyoruz. Arkadaşlar bunu turda. Kazanırsam Pixel Craft Legacy göstereceğim sizlere. Daha önceki videolarda görmemiş olabilirsiniz. Hadi. <laughs> Allah Allah. Düş ya düş. Ya işte ben bunu hiç sevmiyorum böyle. Kalmaya tek.
Ama çok top oynayalım Minecraft yerine.
Evet, Minecraft olsun.
Ben diğer videoda çok top oynarız.
Olur. Ya işte ben böyle kalıyorum, onu hiç sevmiyorum. Oh. Bıs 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 yapıyor. Arkadaşlar hadi Pixel Craft Legacy'yi göstereceğim sizlere. Ben dediğimi yaparım çünkü. Başka var. Dur, neredeydi Pixel Craft Legacy ya? Ha, burada. Bende bayağı bir oyun vardır. Bu videoda PUBG'de oynarız.
Ya reklam çıktı. Çok ses var arkadaşlar. Aa bak kesin o Draco.
Bana katılsana.
Bu reklam çıkmıştı.
Kardeşim.
Sesi açayım tam. Hadi katıldım. Ben bu arada ne yapıyorum? Bu arada suyun yani balıklar koyup suya ev yapabiliyormuşuz. Ama sanırım. Hadi iptal diyeceğim bu arada. İptal olmuyor. Tek bir dındın sesleri çıkıyor. Çıkıp tekrardan gireceğim.
Evet. Ne yapıyorsun?
Reklam mı çıktı sende?
Hı?
Reklam mı çıktı?
Yok. Yok mu?
Merak etmedim de. Öyle katılamıyorum, o yüzden sordum. Ben bu canavarlardan hiç korkmuyorum. Ama gerçek hayatta olsa korkuyorum. Arkadaşlar bu arada ben oyunlardaki hiçbir şeyden korkmuyorum. Tek bir gerçek hayattakilerden korkuyorum. 20 dakika olmak üzere. 20 dakika ne?
Girdin mi?
Katılmaya çalış. Aa, ayrılmadım.
Nasıl parkımıza devam edelim arkadaşlar. Göstereyim. Olur mu?
İşte ben bu reklamlardan bakıyorum. İptal de diyemiyorum.
Şöyle olsun mu? Kardeşim sesini mi kapat?
Nasıl?
Kardeşim sesini mi kapattın?
Hayır, kapatmadım. Arkadaşlar şimdi kapat ya da kapatmadım.
Şöyle olsun.
Kapatmadım.
Kardeşim ben gizli yer yaptım arkadaşlar.
Dünya yaratıcı girdim.
Bana mı?
Sana değil. Su parkına.
Geliyorum.
Öyle yapmana gerek yoktu.
Geliyorum.
Bir reklamdan girebilirdim. Arkadaşlar işte bu. Aa, burada ne gördün? Ya reklam git ya.
Reklam. Reklam da arkadaşlar. Bak neredeydi? Bakın örümceğin üstünde iskelet.
Geldim.
Mızrak sok.
Tamam geldim. O boğuluyorum. O boğuluyorum. Ne oluyor? Yaratıcı mıydı?
Evet. Oğlum her zaman iskelete vuruyorum. Çok güçlü. Ölmek sen buradan gideceğim.
Bunları öldürsene. Ay.
Burada tavuklarımızı da gösterelim. Buradaydı. Bakın. Gıcık gıdak yumurta sıcak. Çok tatlılar. Biz bu dağ için çok uğraştık. Şöyle koyayım. Böyle açılıyor çünkü. Bir tane de kocaman tavukların yerini yapayım. Ya güneşin olmasını bekleyeceğim. Yukarının altında gizli bir yatak vardı, orada uyuyayım. Diye uyudum. Tamam. Sabah mı oldu? Ne oldu yani? Aa bak creeper örümcek, örümcek git sen örümcek. Bence güvenliğe koymamız lazım biz bunu. Katıldım.
Öl. Ölmüyor. Ha öldü. Böbrek çıktı. Hı. Böbrek çıktı.
Kim öldürdün?
Şimdi böbrekten öldü.
Ha evet öyle oradan.
Ya ölmüyor bu.
Evet çünkü o bayağı güçlü. Dur benim nöhret kılıcım var.
Dur ben de nefes kılıcı alayım.
Uco! Nerede? Bak rahatlıyorlar. Bak tek attım. Ayrıldım. Tek attım. Bu da tek atarım. Atmadım. Bak yay var elinde gördüm. Aa ne çıktı? Bir şey çıktı. Envanterdeydi. O şapkaymış ya. Ben de nöbet şapkası var onun.
Hala video mu var?
Evet hala çekiyorum.
Böyle.
Bu arada küfür etmeden video çekmek istiyorum ben.
Örümceği öldürelim. Örümcekten böyle bir şey çıktı.
Bayağı bir küfür biliyorum ama etmiyorum.
Hem de yenebiliyor.
Ne?
Bak elimden örümceği öldürdüğümde elimden örümcekten bu çıktı, yenilebiliyor. Bak. Yine aynısı şey çıktı. Anne.
Bana bir tane atsana.
Atayım mı?
At.
Atıyorum, bekle.
Yiyeceğim.
Nefret kılıcını.
Ay alamıyorum.
Nefret kılıcını aldım.
Bu arada şu gerçek mi çok benziyor.
Nether kılıçmış.
Şu mızrak yerine şu şöyle kırınca normalmiş ya.
Bunu öldürdün mü? Creeper'ı öldürelim. O da Creeper. Creeper neden yanmıyorsun? Creeper.
Çünkü böyle gölgede olduğu için alabilir mi?
Ana kırmıyor bu nefret kılıcı. Nether'li kılıç.
Evet.
Evet. Gel Creeper yan biraz.
Tek atarım ben ona. Bakın arkadaşlar bir attı. Tek at. Bak su dolduğun için hile yapıyorum. Ne çıktı?
Öldür. Ne çıktı?
Kömür çıktı. Öldürdüm, kömür çıktı.
Kömür mü? Ha.
Ocak yaparız biz.
Bir dakika.
Hı.
Bunları tanıtsana arkadaşlara. Bak bu benim yaptığım.
Neyleri?
Gel. Kardeşim bunu yapamamıştı. Bakın burada bu. Nasıl olmuş arkadaşlar? Böyle kayıyoruz. Bir dakika ben kayabilir miyim bir?
Kay.
Kayalım mı?
Kay.
Sen de diğer taraf. Ya da sen de arkamdan kay. Tren yapalım gel.
Dur şöyle olur mu? Bak.
Bir dakika ne yaptın?
Ben kendimde dedim. Tamam kırmadım kırmadım.
Pembe nerede?
Kır.